Merhabalar sayın takipçiler. Şu anda ekranda varis giyme aparatı, varis giydirme aparatı diye internette aradığınızda böyle bir ürünle karşı karşıya geliyorsunuz. Ee, yüz elli liradan başlıyor. üç yüz liraya kadar gidiyor. Bazı e, telaffuz edilmesi zor markaların, isimleri e, zor olan markaların fiyatları dört yüz liraya kadar çıkıyor. Ben bunu internetten yirmi dokuz lira doksan kuruşa kargo dahil aldım. Evet, inanamayacaksınız ama ve alırken acaba ne gelecek diye de merak ediyordum. Kabataslak şu anda elimde tuttuğum e, metre tam elli santimlik açıklığı var. Şöyle yapacak olursak yaklaşık otuz üç santim yüksekliğinde. Belki pahalı olanların yüksekliği kırk ya da kırk beş olabilir. Efendime söyleyeyim, genişlik olarak yirmi santim civarında. Peki gelen bu metalin kalitesi nasıl diye merak edecek olursanız, fırınlanmış ve pürüzsüz bir e, yüzeyi var. Varis çorabının buraya takılıp kaçır, tel kaçıracağını ya da e, ip kaçıracağını falan düşünebilirsiniz ama ben de öyle düşünüyordum. Fakat öyle değil. Olabildiğince pürüzsüz. Tek parçadan oluşmuyor tabii ki. Kaynakları var ama kaynak yerlerini boyanın altında zor e, buldum, farkına vardım. Mesela bir tane kaynak yeri burası. Ama orası zaten e, birazdan da göreceğiniz gibi çorabın hiçbir şekilde temas etmeyeceği bir yer. Bir bu köşesinde kaynak yeri var. Bir bu köşesinde kaynak yeri var. Yani şu bölüm, şu bölüm şöyle tek parça değil. Ama bu noktadan başlayıp çorabı geçireceğiniz şu noktanın hepsi tek parça ve eklemsiz olduğu için şuraya kadar eklemsiz olduğu için e, pürüzsüz. E, fırın boya olduğu için de e, üstü dümdüz ve e, herhangi bir çıkıntısı yok. Dolayısıyla ben bunu internetten otuz liraya kargo dahil aldığımda böyle bir ürün geleceğini tahmin etmemiştim. Şimdi birazdan e, on iki yaşındaki oğlum varis çorabı değil ama normal bir çorapla deneme yapacak. Giyimi kullanımı ne kadar kolay veya zor hep birlikte göreceğiz. Evet, şu anda elimizde bir tane spor çorap var. Topuk arkaya gelecek şekilde, evet, topuk arkaya gelecek şekilde demire koyuyoruz. Daha doğrusu aparata koyuyoruz. Biraz bekleyelim. Pozisyonunu görelim. Evet. Şimdi ondan sonra yaptığımız iş şu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ters yüz ediyoruz. Merkezini güzel ortalayalım. Ortada oluşan çukura parmağımızı sokarak bir parmak boyunda olması daha iyi olur. Şu anda bir parmak boyundan daha derin, birazcık daha giydiriyoruz. Ters giydiriyoruz tabii ki. Çok güzel. Herhalde oldu. Birazcık daha deneyelim. Şu kenarlardan çekerek yapabilirsin. Evet. Gördüğünüz gibi çukur şu anda, yani ayağa sokulacak bölüm şu anda ortada. Parmağımızla bir deneyelim. Güzel. Şimdi aparatı giymek için yere indiriyoruz. Yavaş ayağımızı soktuk. Tamam. Sonuna kadar sokuyoruz. Aparatı çekiyoruz yukarı doğru. Çektik, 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 çektik. Ve aparattan kurtuldu. Bitti. Hepsi bu kadar. Tabii ki göstermek amaçlı bir spor çoraptı bu arkadaşlar. E, varis çorabı giyerken de bundan farklı değil. Ha, varis çorapları tabii ki birazcık dize kadar ya da e, kilotlu olduğu için daha uzun sürebilir. Ama kullanımı çok kolaymış. Biz de internetten alırken endişe ediyorduk. Ama e, şimdi bilmiyorum ışıkta görünüyor mu? Işıkta görünüyor mu? Boya parlaklığı falan filan gayet güzel. Herhangi bir şekilde e, pas yeri yok. Eklem yeri belli değil. Gördüğünüz gibi çorabı sadece şu kısma eklediğimiz için, orada da tek parça metalden olduğu için ve bu tek parça metalin de fırın boyası olduğu için kullanacağımız çoraba zarar gelmeyecektir. Aldığım internet sitesini ve fiyatlarını yine videoya ekleyeceğim ya da linkte görebilirsiniz. Evet değerli takipçiler, bu videomuzda varis çorabı giyme, varis çorabı giydirme aparatını tanıttık. E, fiyatları fevkalade değişik olan, e, çok değişik fiyatlarda internette bulacağınız, değişik tasarımlarda internette bulacağınız bir aparat bu. Ben bunu e, Mayıs'ın sonu itibariyle yirmi dokuz küsürlüğe kargo dahil aldım. bir Haziran itibariyle elime ulaştı. Yani bugün elime ulaştı. O yüzden bir Haziran'da çektim bu videoyu. Gördüğünüz gibi çok astronomik paralar vermenize gerek kalmayan bir aparat. Eğer üreticiyle irtibata geçersem, üreticinin elinde aynı işlevi gören farklı tasarımlar da varsa onu da alıp denemek ve tanıtmak istiyorum.
Bir sonraki videoya kadar kalın sağlıcakla. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok memnun oluruz. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. Kendinize iyi bakın sayın takipçiler. Hoşça kalın.